Eymen, Eymen bak benim bir tane sihirli kalemim var. Ve ne çizersem onu yapıyor. Şimdi sen benden bir şey iste ve sana onu çizeyim. Ne istersin?
Evet,
Külahlı çikolata. Bekle şimdi çiziyorum ve hemen olacak. Hop. Bak, bak. Yanında. Gördün mü? Peki şimdi ne çizsem Eymen'e? Bir tane sana tavşanlı yumuşak bir şeker çizeyim mi? İster misin? Hemen çiziyorum. Hop. Hop. Ya <laughs> gördün mü? Peki şimdi sana ne çizeyim? Sana senin en sevdiğin göz şekerlerden çizeceğim, tamam mı? Hazır mısın? Hoppa. Gördün mü? Sana bir sürü göz şeker. Şimdi de sana bunların emojisini çizeceğim. Hazır mısın? Çiziyorum. Hop. Bak gördün mü?
O ne?
<laughs> Şimdi de sana ne çizeyim? Sürpriz olarak tavşan şeker çizeceğim.
Aa, bu yanımda.
Daha güzelini çizeceğim. Hazır mısın?
Aa, babam,
Hop. İşte çizdim. Bakalım sana ne çizelim? Uzay mekiği yapalım hemen buraya bir tane.
babam koysun.
Hoppa. Çizdim.
Aa, ben de koysun.
Sihirli kalemimle yapıyorum. Şimdi bir tane de sana Kinder sürpriz yumurta çizeceğim.
Anne, anne, anne ama ben ondan da küpetimi boyuyorum.
Hazır mısın? Çiziyorum. Tamam. Şimdi benim bu sihirli kalem oldu. Şimdi senin kitabını değil, buraları boyayıp sana sürprizler hazırlıyorum. Ve Kinder sürprizin gel. Hop. <laughs> Bir sürü sürprizin oldu. Gördün mü ne kadar sihirli bir kalem. Şimdi de Eymen'e sırada külah olarak şekerlemeler çiziyorum buraya. Hazır mısın Eymen?
Hazırım.
Geliyor. Hoppa.
Aa, bak. Yakıyoruz ya.
Aa, kırık çizmişim ya. Şimdi o kırık olduğu için bir tane de bu kalemin renginde sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor o zaman Sünger Bob'un arkadaşı geliyor. Çizelim. Hoppa.
Aa! Küçük değil mi anne?
Rica ederim anneciğim. Bir dahaki sihirli kalemde görüşmek üzere. Bay bay.